Canlarım selam. Yeni videoya hoş geldiniz. Şimdi biz oğluşumla mutfaktaydık. Sonra dedik ki neden video çekmiyoruz? Baran burada puding yapıyor. Pudingli kedi dilli bir pasta yapacak kendine. Ben de kendisine şey yapıyorum. Dolma yapıyorum. Biber dolması. Kıymamı çıkardım. Domates, biber, soğan çektim. Üzerine kıymamı koydum. Şimdi baharatlarımı koyacağım. Hava çok sıcak. Yani öyle bir sıcak ki inanamazsınız.
Bunu niye koymadın?
Neyi?
Bunu.
Haldır şaldır tuz. Ne aşkım var? Ver koyayım.
Ben koyayım.
Sen koy. Şey burada değil bak. Şunda yapalım. Baroşum şunda yapalım. Kapağını kapatıp dolaba koyarız.
Ben onda yapacağım sanırım.
Yok, bunda yapalım. Ya bu sene o kadar karınca var ki evde. Yani
Daha videoya girmeden önce şurası hep karıncaydı.
gerçekten inanılır gibi değil. Evi ilaçlatacaktık. Bir türlü adamla denk gelemedik. Şöyle her şeyi yukarıya koyuyorum.
Allah! Allah!
Etrafa da mı döktüm?
Koluma damladı.
Bir şey olmaz olur. Neyse tuzumuzu koyduk.
Karıştırayım.
Altını yakıyorum. Şimdi sıcaktan gider karıncalar. 3-4 gündür dışarıya çıkamıyoruz. Yani öyle böyle bir sıcaktan bahsetmiyorum. Dolma acı mı olsun acısız mı?
Değil mi?
Az acı, hafif acı yapıyorum.
Şunu şöyle karıştırayım ufaktan.
Aynen altında kısmı yavaş yavaş karışsın. Karabiber koydum.
Köpücükler var şöyle.
Pul biber koydum, yağ koyacağım.
Oha!
Ne var anneciğim?
Bak hala kuru.
Tabii anneciğim daha tam karışmamış. Şu aşureyi atalım. Bu arada geçen gün aşure yaptım. Kazanma yaptım. Bayağı bildiğiniz 20 litrelik tencereyle yaptım. Birkaç tanesini de dur anneciğim. Kaşık alacağım. Birkaç tanesini de böyle konserve gibi sıcakken kapakladım. Dolaba koydum. Baran canı istedikçe çıkartıp yesin diye. Salçayı her zaman bol koyarız. Sarma da sarsa mıydık Baran?
Olabilirdi.
Olabilir. İstiyorsan bak içi hazırlayacağım. Şey yapacağım.
Ne yapacağım? Ne yapacağım?
Yaprakları çıkaracağım buzluktan.
Olur.
Tamam. Baran sen.
Anne soğan kokuyor.
Ayrıca dolma yaptığım için olabilir mi? Puding var mı?
Anne.
Haldır şaldır iş işte böyle oluyor. Günlerdir de onun için video çekemiyorum yani. Sadece klimanın karşısında oturuyoruz.
Hava soğuk olsun ki video çekelim.
Aynen öyle. Neyse şimdi bu dolmanın üstünü kapatayım çünkü çocuğum sarma da istedi. Gidip yapraklarımı çıkartayım buzluktan.
Hop. Haldır şaldır bir dolma için hazırladım. Buzluktan yapraklarımı getireyim. Dikkatli ol annem. Şöyle azıcık yeter diye düşündüm çünkü biz yemiyoruz. Ben semizotunu yapıyorum. Kocam Bey'e de semizotu yapıyorum. Aslında günlerdir benim canım istiyordu ama.
Bunu karıştıracağım değil mi?
Tabii canım.
Şey gibi kalmış.
Hayır hayır, onu şey için koydum öyle.
Yağından ayrı koyacağım, salçasından ayrı koyacağım, bulgurundan ayrı koyacağım falan.
Onu
Ne? Olur mu?
buraya puding dökülmüş. Paketi öylece atmışsın. Onu şey için açma anneciğim. İçine bir şey girmesin. Onu şey için koydum anneciğim. Yaprağım olsun diye koydum.
Hı.
Hı.
Allah. Ah! Sırtım.
Hızlıca şöyle güzel bir kıymalı semizotu yapalım. Kocam Bey'i biraz sade beslemeye çalışıyorum. Zaten dışarıda ne yediğinden haberim yok. Anneciğim niye karıştırmıyorsun pudingi?
Öyle.
Kendi pişmez ki, onu karıştırmak lazım pütür pütür olmasın diye.
Karıştır.
Karıştırayım. Annem bir anda 5 işi birden yapsın. Valla dolmayı burada yapacaktım ama işin içine de sarma girdiği için gidip içeride yapacağım. Mümkün değil bu sıcakta.
İkisini de mi?
Neyi, sarmayı da?
İkisini de bence içeride yapalım. Sıcak.
İkisinden kastın ne?
İkisi dolmayla sarmayı neden biliyor musun?
Ha.
Şeyim şuraya geldi.
Ne? Bir gel göster.
Sıcaklık sırtım.
<laughs> Aynen öyle.
Şunu ben gerçi niye şey yapmıyorsam.
Ay tırnağım girdi.
Şöyle üstü açayım.
Ama anneciğim ocağı çevirme. Vantilatörü de açamıyoruz burada ocağı söndürdüğü için.
Yok yok. Bana doğru gelsin.
Aynen sana doğru gelsin.
Dön lan. Dön. Dön. Ben seni döneyim.
Ya özlüyorum video çekmeyi. Video çekmek istiyorum ama salonda düşünsenize kamerayı karşıma koyuyorum. Böyle boş boş oturuyorum. Sıcakta gerçekten yapabilecek başka bir şey yok. Şimdi biraz büyük doğradım semizotunu, soğanlarını. Kapı niye kapandı bana?
Hangi kapı?
Mutfağın kapısı.
Şey yamulmuş.
Ben böyle biraz şey seviyorum. Semizotunda ve ıspanakta soğan ağzıma gelsin istiyorum. Soğan azıcık kavrulsun. Yağ da bol olabilir bence. Evet. Ne oldu annem?
İşte.
Hı?
İşte o ne?
Puding? Puding.
Pirinç.
Puding. Semizotlarımın zaten şey bitti.
Sen kendi halinde bıraktın ya, ben de kendi halimde bıraktım.
Yok canım, öyle kadar da değil.
Yani semizotu yıkamak normalde zor bir şey ama baksana Baran nasıl tertemiz olmuş. Gördün mü? Sen de bunu öğren. Suyu temizse temizlenmiş demektir.
Anne ben erkeğim, ben niye yapıyorum?
Her şeyi yapıyorsun anneciğim. Yapmak istemiyorsan yapmayabilirsin. Sen küçüklüğünden beri kendin istediğin için mutfağa giriyorsun. Ben seni zorladığım için değil. Doğru mu?
Zorlamıyorum.
<laughs>
Anne.
Sabah anneannem dedi ki benim yerime Baran'ı öp ama dedi insan gibi öp dedi. Gene başaramadım. Bu arada şey aldım, zencefil aldım. Sesimden de belki fark edersiniz. Dur anneciğim, müsaade et.
Ben şöyle yapıyorum, tutuyorum.
Biraz kötüyüm yani, boğazım çok kötü. Benim bütün kış, bakın şey yapıyor.
Wow.
Bütün kış boğazım kötü olduğunda ne yaptım biliyor musunuz, nasıl geçti? Allah'ım bıçaklarımın hepsi de körelmiş.
Niye?
Kesmiyorlar anne.
Ne olmuş?
Şu zencefili de dolaba koysana oluşum.
Anne bu ne?
Ne?
Bu ne?
O kim yamultmuş onu bilmiyorum.
Nasıl öyledir?
Ya nasıl anne, ne işi var onda? Zencefili şöyle küçücük kesiyorum. Çok acı. Sarımsak gibi bir şey zaten. Aşırı acı bir şey. Ama gerçekten öksürüğü, balgamı her şeyi bir anda kesiyor. Mükemmel.
Çok acı.
Yere düştü zencefil annem, kalsın.
Her şeyi de döküyorsun da.
Beni beğenmiyor küçük çocuk. Şunu kapatayım.
Burada bunu yaptım. Bunu yaptım.
Soğanlarımız azıcık kavrulsun. Kıyma koyacağım. Ay. Yanıyorum. Onu açma anneciğim ki içine bir şey girmesin ya. Zencefili böyle pastil gibi emiyorum, emiyorum, emiyorum. Ondan sonra çıt çıt yapıp yutuyorum. Üzerine de su. Mis gibi. Baran kedi dillerini getir anneciğim. Yavaştan. Buraya getir.
Değil mi?
Diz diz.
Başlayacağım mı şimdi ona?
Ne?
Başlatacağım ona.
Anneciğim olmak üzere. Bu kaynadı mı tamamdır. Çok çekme o tarafı oğlum.
İşte neden?
Benim yani tek sevdiğim sebze yemeği semizotu olabilir. Ya o da yemediğimiz için işte ayda yılda bir canım istiyor böyle. Şimdi çiğniyorum.
Niye?
Zencefile.
Anne zencefil çok acı. Nasıl çiğniyorum? Benim burnumu yaktı demin.
Yanıyorum zaten.
Ne? Ay. Bak sen şu an şöyle konuşuyorsun. Ay ay ay.
Yanıyorum.
Yanıyorum Fuat abi.
Ya telefonum büyük olduğu için tripodlar bir türlü taşımıyor. Onun için bir türlü açı ayarlayamadım.
Anne yalnız şöyle oluyor.
Keşke küçük telefon alsam şimdi. Olsun. Gayet iyi.
Şimdi bir daha yapacağım. Öyle mi?
Aynen. Bir kat dökeceğiz, bir kat daha. Bir kat dökeceğiz, bir kat daha.
Ben öyle.
3-4 gün yersin bunu. Şimdi ne?
Yuh!
Anneciğim.
3-4 gün dedin de 2, 2, 3 gün ya.
Semizotunu zaten böyle çok küçük doğramaya gerek yok. Haldır şaldır. Semizotun semizotu olduğu belli olacak yani. Serkan gene akşam mızıldanacak.
Niye?
Sebze yemeği var diye anneciğim.
Doğru. Her ne?
Döktüm anne. Döktüm döktüm dökerim anayım ben.
Ya. Anne.
Hı.
Videodan başladığımızdan beri bu yer şu an kirli.
Anneciğim ben dökerek iş yapıyorum. Şimdi inkar etmiyorum ha.
De karınca geliyor. Niye karınca geldi bu eve?
Döktüğümü kaldırmıyor muyum Baran? Rica edeceğim.
Bu ne?
Ne?
Bu ne?
Getir süpürgeyi süpür.
Ay hayır hayır.
Ha baban gibi mız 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 söyleyince ne bir iş yap. Üç işi bir yandan yapıyorum. Bir dolma içi hazırlıyorum. Bir şey yapıyorum. Bak yaprakları unuttum suya koymayı. Buzluktan çıktı, şöyle sıcak suya koyayım. Bir an önce bir dolmamı yapayım da Baran biraz daha şey yapar. Acıktım yağlamaya başlar. Ne arıyorsun? Bizim dolabın kapağı hep açık. Vallahi helal olsun bu dolaba. Geçen sene takipçilerim bilir, sürekli izleyenler. Çok ucuz bir paraya almıştık. Dolaplar 20 bin lira falanken, yani bununla aynı boyutta dolaplar, LG'ler falan. Biz bunu 5 bin liraya almıştık. Dedik ki aman dedik hani idare etsin, ne kadar daha Antalya'da kalacağımız belli değil. Dolap olsun dedik. Helal olsun yani. Ağzını kapattığımız da yok ama kendi çapında bir şeyler yapıyor, soğutmaya çalışıyor. İyiymiş yani. Ayrıca şuna tuz ve biber. Biber koyma hatta. Baban yiyecek.
Aşağı dök.
Dökeyim dur.
Allah Allah.
İşte. Dur anneciğim. Dökeceğiz onu. Şimdi bak puding kokmaya başladı. Azıcık bir pirinç yıkayayım. En azından az söylenir sebze yemeğine.
Gerçekten. Önceden şey diyorlardı. Ona ayrı yemek yapıyorum, ona ayrı yemek yapıyorum. Hırırık çarık. Ya diyordum abartıyorlar. Al işte. Al işte ya, abartıyorlar. Yemeği ayrı, yemeği ayrı, pastası ayrı, tatlısı ayrı. İyi ki varlar. Bir öpücük ver. Oh pamuğum benim. Semizotuna sadece tuz koyuyorum. O semizotunun ekşimsi tadı gelsin diye. Evet. Şimdi pudingimizi dökmeye başlayalım.
Anne bir tane midemde sayılarak bir tanesi midemde sayılarak burada tam olarak 12 tane var.
Hı. Pakette 12 tane mi var? Burada mı?
Burada.
Tamam, bir katı döktük. Devam et. Ay, puding yalamış oldum. Neyse. O kadar da almış olmaz. Semizotuna her şeyi koydum sanıyorum. Kapağını kapatayım bunu.
Nerede?
Ne?
Ha.
<laughs> Annem görürse sinir krizi geçirir. Çat çut çat çut iş yapıyorsun diye. Tencere kapalı mıydı? Kesin başka bir şeyin üstüne kapattım, bulamıyorum. Ne yapacağız? Dolmayı hangi tencerede yapacağız? Bu da bir soru. Şunu da yapalım dolmayı. Dur bakayım. Sanki telefon gitgide böyle aşağı düşüyor gibi. Bu bunun değil. Bence bu da bunun değil ama
Benim bitti.
idareten anlaşabilirler diye düşünüyorum. Bunun altını kısıyorum. Bitti mi? Ay bu makineyi boşaltmam lazım.
Anne.
Hı. Yaprakları. Bu arada ben biberlerimi orucuklayayım. Çünkü mutfaktan çıktım mı bir daha kimse beni mutfağa sokamaz.
Aa.
Şu anda bu mutfağı böyle görüyor olabilirsiniz ama ben yarım saat sonraki halini de göstereceğim size. İnanın bana. Dökeyim mi?
Dök. Tuz yanı.
Kaç tane kaldı?
Kaç kaç kaldı sana bağlı. Şurayı da dök. Her yerine.
Hayır, bir kat daha olacak mı?
Olacak.
Tamam, hadi bir katını daha yap.
Çok güzel kokuyor.
Ya böyle bir şeyin planımız yoktu. Dondurma yapacaktık. Bu arada dondurma makinamız gerçekten güzel dondurma yapıyor. İyi ki almışım dediğim ürünlerden biri. Hatta göstereceğim size.
Ayağıma takılma. Takılma.
Şu Antep fıstıklı yaptığım dondurma. Antep fıstığı, süt, bal. Bakın şu görüntüyü görüyor musunuz? Yani bu çok güzel.
Bu çok güzel ya. Koklatabilecek size de koklatacağız. Kokusu falan.
Evet. Keşke koku gönderebilsek değil mi Baroş?
Yani.
Bu da fındık.
Kokusu da güzel, tadı da güzel yani bir tek kokusu değil.
Bu da fındıklı yaptığım dondurma. İyi ki aldım dediğim ürünlerden biri. Çünkü içine bal koyuyorum. Süt koyuyorum. En azından içinde ne olduğunu biliyoruz ve Baran istediği kadar yiyebiliyor. Ben de yiyeceğim. Şey var ya bir film. Alacağım kırbacı diye. Sen bilmezsin aşkım o filmi.
Kim?
Çok, çok mu çocuk şeker yiyor diyor diye diyor ki çok mu tatlı diyor. Baldan tatlı diyor falan böyle. Öyle bir film var da sen şey yapmazsın onu.
Ben?
Hı hı, hatırlamazsın anneciğim.
Ben çünkü o yıllarda anne.
Kolun nereden nereye? Yandın mı?
Şunu sil be Allah.
Neyi sileyim?
Şurada dökülmüş ya.
Anneciğim 10 işi birden yapıyorum. Her şeyde de memnun edemiyorum beyefendiyi.
Nerede? <laughs>
Evet, kocaman bir tabak yemek çıktı. Semizotu ıspanak böyle küçücük kalıyor ya, çıldırıyorum. Neyse.
Şunu koyayım dök.
Ne?
Şunu koyayım da dök.
Anneciğim sonra hep bir yeri sileceğim. Oğlum da titiz böyle borcamın kenarına şey gelmiş ya. Mesela tabağının kenarına bir damla yağ dökülsün falan yemez. Tamam anneciğim. Tamam, son katımız değil mi?
Evet.
Ona göre pudingi bitiriyorum. Süslerim vardı, süslemek istersen.
Evet, süsleyeceğiz tabii ki. Bizim evde olmazsa olmazımız süstür.
Süs. Gene akşam kutlayacak bir şey buluruz. Mesela bir tane kitap okur Baran şimdi. Kitap okumasını falan kutlarız.
Ben zaten her gün kitabı okumuyor muyum?
Bugün yeni aldığımız kitabı okumanı kutlarız mesela. Yani bize kutlama olsun çocuğum. Biberleri
Allah çok fazla geldi. Neyse.
tek tek şey yapsaydın anneciğim ya. Acaba yeni yaprağı mı deneseydik Baran ya?
Bak.
Yeni yaprak aldım. Bir de onda salamura. Hay güzelse bir daha almak istiyorum da bir.
Şimdi öbürlerinden de koyacağım.
Ne koyacağım?
Öbürlerinden de koyabilirim.
Koy da gösterelim. Bak azıcık çıkaracağım o yapraktan ya.
Öbürlerinden. Bir tane siyah var, bir tane de pembe. Ama bu biraz da kahverengi, bu karamelli. Bu çikolatalı, bu kahverengi.
Baran sar.
Ay, bu da karamelli.
Üstünde yazıyor herhalde.
Çikolatayı koyalım. Ne?
Baran sarmayı çok sevdiği için ona bol bol sarma yapayım diye.
Şu azıcık bir çıkarıyorum şundan. Şöyle. Muhtemelen çok tuzludur. Onu buraya koyayım. Eğer güzelse bu yaprak 2-3 bidon daha alayım.
Bunlar tabii çok güzel oluyor.
Çünkü herhangi bir etkinlik falan olduğu zaman da ben genelde sarma sarıyorum. Yaprağımızın bol olması işimize yarar diye düşünüyorum. Ay çok yoruldum. Haydi bakalım, her şeyimiz hazır bence. Şimdi içeriye gidip şey yapacağız.
Şu an şimdi neyin olduğunu bilmiyorum. Bunun tadına bakarım. Bu herhalde çileklidir. Bakalım hemen.
Kaynar suya koyacağız bu yaprağı.
Çilek.
Ya hafif damarlı ama bu kadar da olur ya aman.
Ne?
Şey yaprak anne. Anneciğim hep yere döktün.
Süpürürüm. Sen bana diyordun.
Sen de bana diyordun. Ya. Onun kapağını kapatalım. Biraz soğuduktan sonra dolaba koyalım oğluşum.
Niye?
Şimdi dolaba girmez anne.
Niye ki?
Sıcakla birlikte sulanır. Sıcak şey çok sıcakken dolaba konmaz. Tamam.
Şunları.
Semizotumuz tamam. Umarım baban yer. Evet. Şimdi içeriye gidip dolmamızı yapalım.
Patladı lan.
Pastamız da tamam. Oo, yerler çok kötü. Bence güzel.
Yarın bir temizlik daha geliyor.
Yarın değil canım. Burayı topladıktan sonra temizleriz. Hadi gidelim içeriye.
Oo.
Evet canlarım, dolmamızı yaptık. Şöyle biraz biber. Şu kenarda da biraz sarmalarım var. Yaprakla kapattım onun üstünü. Şimdi biliyorsunuz ki dolmada altın vuruş. Ay ocağımı sildim de kirlenmesin diye böyle şey yapıyorum. Tane sımağımı süzdüm. Tamamdır. Bu bu kadar. Bu arada mutfağımı da toparladım. Ay çok benim küçük eşyam var herhalde ya. Onun için öyle kalabalık duruyor. Şuraları falan temizledim. Makineye bulaşıkları doldurdum. Süpürdüm de bu arada. Tamamdır, mis gibi. Şuradaki leke mermerin şeyi kazınmış orası. Lütfen, kir değil. Evet canlarım, bundan sonrası böyle klimanın karşısına oturmak. Benim şu sıralar yaptığım yapabileceğim maksimum etkinlik bu. Böyle 2 saat mutfağa girip çıkmak. Hatta 2 saat de sürmedi yani. 20 dakikada o işleri yaptık. Çıktık, 20 dakikada dolmamızı doldurduk. Bir 15-20 dakikada orayı temizlediysen tamamdır, bu kadar. Şurada gördüğünüz gibi defterler, kitaplar, vırrıklar, cırıklar, Baran'ın gözlüğü. Böyle gün içerisinde kitap okuyoruz, yazı yazıyoruz. İşte Scrabble aldım. Baran'la kelime oyunu oynuyoruz. Çok güzel oluyor. Çok seviyorsun değil mi annem? İnşallah seviyorsundur. Öyle oyunlar oynuyoruz. Günümüzü geçiyoruz. Önceden geceleri dışarı çıkıyorduk. Serkan çok geldiği için artık geceleri de dışarı çıkamıyoruz. Neyse, size şöyle bir özet geçeyim dedim. Birkaç gündür video çekmiyordum.
Oha, kalınlaşmışlar.
Genelde böyle evdeyim. Bu videomda bu kadar olsun canlarım. Videomu yükleyeyim. Hepinizi çok öpüyorum. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.
Anne slime'a bak.
Anneciğim Baran slime'la oynuyor. Bu arada halıya gelmesin lütfen.
Tamam.